Selamun aleyküm canlar. Size söz verdiğim gibi dünkü videomun ardından sohbet videomuzu başlattık. Babam da burada. Dediğim gibi babacığım biraz halsız. Dedim baba çekeyim mi? Bir tane sohbet videosu çek dedi. Onun da canı sıkılıyor. O da dinlemeye yarar ayar. Öyle mi bu?
Hmm.
Hı? Hı hı. Niye halsızsın baba? Acı ilaç.
E, yok halımda kızım. Hastayım ya.
Ama dün daha iyiydin.
Bir saat saat uyumaya.
Saati saatine uyumaya dedi. Dediğim gibi annemi bekliyorum. Annem gitti tavukların yanına da çubukları kaldıracakmış bu. Ne çubuğu? Bakla çubuğu.
Hmm.
Gelsin de Melek abam da gelecek. Çarşıya gideceğim. Daha hiç evden çıkmadım. Uçaktan indim. <laughs> Hastaneye gittim. Hastaneden çıktım, buraya girdim. E, temizlik o bu. Ama içim çok rahat etti. Bu temizliği, bu, bu düzeni buraya senelerdir yapmak istedim ama çocuklarla da gerçekten çok zor oluyor. Olmay. Camı açaysın. Bak ben bile hasta oldum yani, düşünün. Bacağı açaysın olmay. Dedim abam aba gel de gidelim bir çarşıya, bir iki parça bir şey alacağım. Hem buraya hem de buzluğunu açtım annemin. Dolu orası kıyma mıyma ama şey lazım bana böyle şey baba. İlikli kemik senin için. Bundan alacağım. Havuç alırım. Öyle bir şeyle bir haşlama yaparım. Güzel sıcacık limonlu limonlu içer. Babam da seviyor, annem de, ben de seviyorum. Ben de biraz gripli olduğum için ee, şey yapacağım. Onu yapacağım işte. Belki düdüklüye koyarım. Abam da burada, burada olacak. Melek abam. Balık var dolapta. Hamsi var ama çok yedik onu dün herhalde baba. Daha görasım yok. Vallahi. Daha geçti ama bir var idi aklımdaki. Ama bugün günlerden ne? Salı. Bu arada bugün günlerden salı. Cuma günü ben gideceğim canlar. Babacığım burada kalacak. Cuma günü sabah saat yedide uçağım. Tabii ki bu videolarımı siz belki de ben döndüğüm zaman izleyeceksiniz. Çünkü akşam videolarda da e, okudum. Filizciğim çok video çek. Öteye gittin mi de onları bize at. Annenin babanın evindeki videoları çok seviyoruz yazmışsınız. Ben de çekmeye çalışıyorum ama tabii ki ne olursa olsun. Babam hasta, misafir gelen giden olur, isteyen istemeyen olur. Kimseyi rahatsız etmek istemiyorum. O yüzden her dakikada telefon elimde olamay yani. İşim oluyor burada da. O yüzden <clears throat> ha böyle şimdi sakin buldum burayı. Dedim bir çekeyim. Cuma günü yedide gideceğim baba. Sabahtan. beşte giderim havaalanına. Cuma günü normalde şey var. Direkt uçak var. Kaldı dili onu.
He he. Fatma yengem de dediydi Filiz çarşamba, normalde yarına gidecektim ben. Ee, dedi Erdoğan ki cuma günü direkt uçak var. Fatma yengem de öyle dedi, eşimin dayısından karısı. Filiz çarşamba çarşamba dedi, ha cuma. Ya ben dururum burada daha çok. Aa, cuma günü okulda tatil bu uyandı. Üç hafta tatil.
Alsın gelsin uşaklar.
<laughs> Ağlama, ağlama. Ağlama baba, gene gelirim. Ağlama. Tamam ağlama. Peki gelirler. Diyelim bunlara.
Ya.
Gelirler, gelirler. Derim. Ha şimdi gelemezse de gelirler yılbaşında. Baba gene tatil var. Şey alacağım sana bugün kestane.
Ne yapacağım ki?
Yediririm seni de, sen seviyorsun haşlamayı kızartmasını. Öyle işte. Ee,
Oh.
şimdi uyanda devam edelim canlarım. Hadi ağlamasın. Kapatayım mı kapıyı baba?
Kapat.
Ay. İşte canlar, bu beni hasta ediyor bu olaylar. Siz de kusura bakmayın, buraları hiç silmeyeceğim gerçekten. Çünkü video silmeyi bilmiyorum. Bunlar Efe yapardı. Biliyorum ki çoğunuz benden aynı kaderi paylaştınız. Paylaşacaksınız da. Gerçekten çok zor. Yani buramın acısı ayrı. Ee, buradan sanki bir şey boğay beni. Çok ortada kaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum yani. Hep abla olay. Şimdi bırak git. Nasıl gidersin? Ya da gitme. Nasıl gitmeyeceksin? Ben uşakları şimdi buraya çağırsam da mesela derim Erdoğan'a ki Erdoğan aldı gel onları. Alır gelir. Ama gene gideceksin. Babam bu sene lan geçen sene işte çok ağladı beşimizi. Resmen izinle giderken babamdan kaçtım da gittim. Kırgın hatta gitti bana.
Öyle. Öyle canlar. Bir tane ağrı kesici yedim. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Sonunu da getiremedim. Ne diyeceğimi bilemedim. Demin ilaçlarını verdim. Diyor bak uşağım sen gittin benim halim ne olur diye. Gece lavaboya kakay. Diyor bak sen ne zaman beni duyarsın diye. Tikilirsin diye karşıma diye. Uyumayırım ya. Birkaç kişi sormuş bana, e, YouTube'dan yazmış. Hülya ablam da, Hülya Şimşek ablam. Çok öpüyorum seni de buradan. Canımsın benim. Yazmış ki Filiz niye bu kadar yorgun görünüyorsun? Canlar yoruluyorum yani. Abalarım, kız kardeşlerim. Yani yoruluyorum ama size açıklamak için söylüyorum. Hani burada olsam da hiç uyumasam, baksam babama, anama, uşaklarıma, kocama. Ama maalesef e, olmay. Yapacak bir şey yok. Allah sağlık versin. altı yedi ay sonra gene gelir izini. Ama işte bunu babama anlatamaysın. Öyle de dediğimi bana vicdan azabı çekiyorum. Diyorum ki giderim de arkamdan bir şey olur diyorum. Öyle. O yüzden gece uykusuzluk beni mahvediyor. Ben zaten dayanamıyorum. Migren var ya bende. Ha, şimdi başım ağrıdı, gene gözlerime vurdu beni. Ben ağlamayacağım. E, stres yapmayacağım. Bana kimse takılmayacak. Ben böyle çok laf kalabalığı istemiyorum. Öyle. Ben çok kendi halindeyim. Öyle şakaya vuruyorum. Dedim kızlara ki ne yaparsak dedim gülerek yapalım dedim. Ee, abalarıma. Evde güldüğümüzü konuştuğumuzu babam da görsün, duysun bizi dedim. Duyay bizi dedim. Ben şimdi kapattım kapısını. Öyle dedim, mutlu olayım dedim. Bak dün hep dedi ki aşağı gideceğim, orada hastanenin önünde kahve, kahve de değil, kafe gibi bir yer var. Orada kafede oturuyor arkadaşlarımla. Hep dedi ki ben oraya gideceğim dedi dün. A gittik. Araba taksi tutayırık. A gidiyoruz günü. Dün Ayşe abama gitti onu. Önceki gün ben gittim. Oturtturuyoruz onu oraya sandalyeye. Duruyor bir saatçik. Ondan sonra arar ki alın beni diye. <sighs> Aldık onu, bak bugün hiç hali yok. Çok büyük üzülüyorum. Yani bunu burada da anlatmak istemiyorum aslında da. Bilmiyorum, böyle geldi içimden. Böyle gelişti bu video. Başka bir şekilde eskileri konuşacaktım sizden ama olmadı. Öyle. Herkes sorar Ahmet amca niye gelemiyor? Ee, nasıl yani Ahmet amca mı yürüyemiyor? Nasıl yani? Hep böyle herkes soruyor babamı. Yani beş adım atsa altıncıda böyle yerinde yığılıp kalayım. Çok zoruma gidiyor bu da benim.
Diyorum ki bir yer olsa da kimse duymasa beni orada ağlasın. Öyle. O burada hasta. Kayınvalidem uyandı hasta. Yani Allah'ım bundan bıraksın. Daha kötüsünü göstermesin inşallah ama e, yürekmen çok bitmişim gerçekten. E, aslında benim çok e, karakterli, yani sağlam bir bünyem var ama e, bu sene kendimi gerçekten çok güçsüz hissediyorum. Yani bilmiyorum, çok değişik ve kafamdaki akıllarım. Bilmiyorum ne olacak. Allah sonumuzu hayır etsin. Babamın yanına yirmi dört saat birisi lazım. Ay. Yani dediğim gibi babamın yanına yirmi dört saat bir kişi lazım. Ee, bunu kollamaya gece gündüz. E şimdi tamam kızlar gel. Benim annem babamı kaldıramıyor. Bazen oluyor babam mesela uğuna an an vuruyor babama. Şimdi koltuktan kakaya kendi gidiyor lavaboya ama geri dönemiyor. Bizim oturaklı lavabo da var, kusura bakmayın. Eski zaman yani klozet de var. Oturaklı eski zaman tuvaleti de var. Ama o klozeti babam kullanamıyor. Ona sinirim var diyor. Yapma baba diyor. Bu ne otur? E bu sefer oturak eski tuvalete oturduğu zaman da ayağa kalkamay. Yani ben kabisini bile örttürmüyorum tuvaletin. Gece üç dört böyle kucura diyorum baba utanma benden, ben sağa bakmayırım diyorum. Öyle oturuyor. Çok yakışıklıydı babam. Bu videoyu çekiyorum ama belki de atmam. Sanki karşımdaymışsınız gibi dertleşesim geldi. Şimdi bir saat konuşurum abi. Çok zor. Allah'ım daha beterinden korusun. Allah'ım bütün yataktakilere, herkese şifa versin. Buradan da sesleneyim, biliyorum. Benim akrabalarım uzaktan, yakından, komşularım, herkes izliyor beni. Çok da seviyor beni biliyorum. Allah herkesten razı olsun ama lütfen buradan bir mesaj vermek istiyorum.
Kesinlikle anası babası yanında olanlar, kız olsun erkek olsun, kesinlikle bakın, hiçbir zaman kaçmayın. Biz de aynı onlar gibi olacağız. Kötülük olabilir. Geçmişi boş verin. Hepimiz hata yaptık. Ee, ne bileyim. Yaptık yani. Uşak idik. Ben çok büyük hatalar yapmadım evlenmeden. Ben anama babama hiçbir zaman e, yüz karalığı getirmedim. Bana birisi haber yollasaydı işte ben senden tanışmak istiyorum bir şey. Hemen babama söylerdim. Baba falan arkadaşın işte arkadaşı uşağı habile dedi benim için şöyle dedi. Ha, Melek abam bana derdi. Bakın ha burada herkesin önünde söylüyorum. E, derdi ki Filiz nasıl dedi onu babama değilsin derdi bana. Kız deme. Hiç saklamazdım. Derdim baba falancı var ya mesela komşumuz misal. Onun oğlu habile de haber yollamış bana haberin olsun. Tamam kızım derdi bana. Sen istiyor musun derdi bana. Derdim baba yok. Niye derdim bunu? Başkası ekler anlatır. Şimdi sen affedersin ha burada bir şey değilsin millet ekliyor anlatıyor başka bir şey. Hiç ilmin yok haberin yok. Ekliyor ekliyor anlatıyor. İnsanı bazı insanlara insan yerine koyarsın. Bir derdin paylaşırsın. En ufak yerinde seni ondan beraber vuruyorlar. Böyle insanlar da var. E, hiçbir zaman öyle olmadım. Her sırrı burama gömdüm. Hiçbir zaman açığa vermedim. Ben her zaman babamla böyle arkadaş gibiydim. En ufak iyiyim diye mi bilmiyorum. Babamla annemin yanına geldim mi kendimi üç dört yaşında hissediyorum. Yani benim çocuklarım bile büyük zannediyorsunuz. O şekilde. Yani e, iki yıl olacak galiba. Oldu mu bu YouTube'u çekeli? İlk defa hayatımda böyle bir zor video çektim. İlk defa. Ee, dediğim gibi bunu atmaya da bilirim yani. Böyle canlar. Buna da çok şükür. Çok şükür. Ben sağ salim gördüm bunları. Gelirken çok başka bir kafadaydım. Bilmiyorum yani ne yaparız. Telefonda ben video çekerken ille biri araya beni. İlle. Başka yok. Şimdi ben gideceğim. Bakalım bugün çarşıya gider miyim? Annem aşağı geldi mi? Mecbur gideceğim. Biraz kasaba uğrayacağım. Çok kötü hissediyorum kendimi. Ee, inanın gece bile uyumak istemiyorum ki acaba neye gidene kadar yedirebilirim bunları. Ne yapabilirim? Ben kızken de aynıydım. Annem tarladan gelirdi. Yedirirdim bunları. Sobayı yakardım. Nerede buldum bulaşık makinesini? İlaçlarına kadar verirdim. Uyurdum. Sobalarına da küçük bir odun atardım. Giderdim bizim benim kendi odama.
Ee, annem astım hastasıydı ya. O zamanlar annemi çok sıkıştırırdı astım. Bakardım ki abla gece saat iki üçte yorgan annemin cabalayım, nefes alayım yani. Ondan sonra yatardım. Gene kakar bakardım annemle babamı. Babamın hiçbir şeysi yoktu. Babam böyle damat gibi yürürdü yolda. Babam zoruma ne gidiyor? Babam bir kere de düştü. Yani böyle babam hastadır, işte aa, zaten hastadır hiç demedik yani. Babam bir, bir kere de düştü böyle. Ben şok oldum. Bunu kabullenemiyorum işte. Normalde annem hastadır. Babam bir kere de düştü. Onu öyle gördüm mü diyorum baba şaka mı yaparsın? Gerçekten yürüyemiyorsun diyorum. Öyle canlar. Sonra P C R testi yaptırmaya işte gideceğim. Cuma günü dediğim gibi çıkacağım ama e, sabah beşte evden çıkacağım. yedide uçak kalkay. Yukum mukum zaten bir şey yok. Bilmem alır mıyım? Zaten yeni gittiydim. Bir şey alasım da yok. Öyle inşallah biraz gripliyim. İnşallah gene korona olmamışımdır. Gerçekten ben burada üşüttüğümü düşünüyorum. Böyle canlar. Ondan sonra çocuklarım uyandan alacaklar beni. Da bu evden nasıl çıkacağım? Onu bilmiyorum. Kızlara dedim ne yapın yapın dedim. Annemle babamı bırakmayın dedim. Zaten Akçaabat'taki Melike ablam o güzel dediniz ya, o her gün annemin kesinlikle üç çeşit yemeği var. Akçaabat'ta duruyor. Mesela arabalan on beş dakikada geliyor buraya. Kesinlikle günde üç kere yemek yapar, tatlısını getirir, yoğurtunu mayalar. Annem yapamıyor yemek. Annem bir makarna haşlar bir şey unuttu da yemek yapmayı. Ee, günde üç kere getirir dediğim gibi meyve suyunu her şeysini çarşıdan alır gelir. Her şeysini. İkisi de birbirine yapay. Annem ona yapay, ablama, ablam anneme yapay. Aralarında onlar anlaşıyla güzelce. Ama e, burada kalmak lazım. Hani getirdim buraya veya ebiri geldi sildi süpürdü de gitti olmaması lazım. Burada kalması lazım. İşte onu da kim yapar? Bir tek o Melike ablamın işte yemek getiren ineği yok. Ama onun da küçük uşakları var. Kızını yolladı. Erzurum'da okuyor üniversitede. E bir iki ufak. E kocası var. Diyor ki bağ gel babam kimsenin evine gitmiyor. Baba diyor o da boş. Ceren gitti diyor üniversiteye, onun odası boş diyor. Her şeyi alırım size diyor. Ben seni diyor bezleme bile bezlerim babacığım gel diyor. Babam diyor ki beni bakacak olan burada bakacak. Ben evimden çıkma.
Bana taktı. Sen gidemezsin bir yere. Uşakları diye al buraya diye burada okusun dedi. Burada diye okutur bunlar. Burada diye okuyanların uşakları uşak değil mi diye. E baba dedim nasıl yıkayayım buraya da geleyim? Nasıl? Nasıl geleyim? Bir sürü borcum var. Evim var. Uşaklarımın okulu var. İşim var. Nasıl geleyim ben buraya? Bir ay geliyorsun senede de olmuyor. Hayatta ilk defa ikinci kere geldim ha buraya. İlk defa. Bilmiyorum ne olacak canlar. Hiç haberim yok. Allah'tan hayırlısı olsun inşallah. Derler ya aşağı tükür sakal, yukarı tükür buyuk. Allah'ım sağlıklarını versin. Başka hiçbir şey istemiyorum. Gerçekten bazen düşünüyorum diyorum Filiz kendine gel, senin de uşakların var diyorum. Ama yanay içim yanay. Gerçekten yanay. Sabahlan bakarım duruyor tepemde. Böyle beşten sonra biraz uyuyorum. Sabah beşten sonra, beşten sonra pek kalkmay lavaboya babam çünkü. Ee, erken kalkaylar, çay içiyorlar burada. O anda ben kalkmayırım. Annem veriyor babama bir çay içiyorlar, bisküvi, kahvaltılık. Onu, bu arada ben kalkmıyorum. Ben yatıyorum. Ondan sonra ben de kalkarım sekiz, bugün dokuzda kalktım. Yok, sekiz buçukta kalktım bugün. Ee, baktım babam oturuyor yanımda. Aynen böyle üstümden yaslanıyorum ha bir köşeye. Öyle pijama pijama yok yani. Ee, ben de kalktığım zaman yeniden kahvaltı hazırlarım. Bir tava yaparım, yumurta kırarım, sucuklu yumurta, patlıcan biber kavuruyorum, ekmek kızartırım, bir şeyler yaparım. Fasulye tavası yaparım. Yumurta haşlarım. İkinci kahvaltıyı babama yaptırıp ondan sonra şey ilaçlarını veririm. Annem yok. Annem tavukların yanına gidiyor. Tarlada azıcık iş yapıyor. Geliyor. Ben de evi toplarım işte. Zahmet etmiyorum yani kimseye. Ama bundan sonra ne olur bilemem. Başım gene gitti benim canlar. Kusura bakmayın. Bu size çektiğim böyle ilk video. Ee, Allah hepinizden razı olsun ama ben hep her gün bu, böyleyim işte. Filiz'in başı niye ağrıyor? Bu yüzden ağrıyor. Öyle canlar. Hepiniz Allah'a emanet olun canlar. Ben kapatayım. Şurada bulaşıklar var dizeyim. Azıcık babamın yanına gideyim. Allah hepinizden dediğim gibi razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Sizin yorumlarınıza da ağlarım. Bunu da bilin bu arada. Herhalde aklım hep gitti başımdan, bilmiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bir abam gibi, bir annem gibi, bir kız kardeşim gibi. Bizim aramızdaki bu kanalın YouTube'la hiç alakası yok. Ben sanki şimdi karşımda gördüm sizi. Öyle hissediyorum. Geçen burada bir takipçim var. O da yurt dışında.
Ee, kırk kırk beş yaşlarında var. Ondan da öyle sarıldık ağladık. Onun da babası hasta. Filizciğim diye seni ancak ben anlarım diye. Böyle sanki kırk yıllık arkadaşım abam. Öyle sarıldık ağladık ondan da. Onu da buradan çok öpüyorum. Nurten abla. İs- İsveç'ten Nurten ablayı buradan çok çok öpüyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.